Gördü. Öyle yavaş yavaş yoklamaya başladı yani. Aferin. Aferin. Çok tehlikeli bir kuş da olabilir. Cümleten selamünaleyküm. Dün attığım videoda namussuz posta bu arkadaşlar. Bu bir dişi. Bu namussuzun annesi öldü. Bu tek büyüdü. Babası büyüttü. Babasıyla da şimdi eş oldu. Ama yumurta baktı. Yani başkasının yumurtalarına bakıyorlar. Kendi yumurtalarına değil. Bu namussuzun kanadını keseceğim demiştim. Kestim. Bunu kestim kanatlarını. Kestim. Şuraya otlara gelip strafor var. Straforu yiyor, tamam mı? Yavrusu var bir de. Ayağı kesilir dedim. Kanatlarını kestim. Biraz önce bütün hepsini almış buraya getirmiş. Strafor yemeği. Buyur buradan yak abi. O yüzden ben de bunun adını namussuz koydum. Çok güzel bir kuş ama. Dur kız dur dur. Heyecan yapma tamam. Dur. Dur lan. Dur kız. Kız dur kız az. Dur. Dur. Namussuz manitası da dışarıda ya. Bunu bir çekeyim dedim videoya ya. Beni mahvetti ya. Bıktırdı ya. Ben bu kuştan bıktım ya bundan. Posta mıdır? Bak. Daha öyle bir şansın yok. Kanatlarını kestik. Zaten kanatlarını da senin makaslamamız lazım. Oyun kuşu gibi. Bunların da değişmesi lazım yani. Rahat rahat kanatlarını dizersin. Gel buraya namussuz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Başlamadan önce e, videolarımızı beğenip abone olup bildirimleri açıp bize destek verirseniz çok teşekkür ederim. E, bu yavrunun bir fragmanını atmıştım. Kendi yavrum başlamıştı. E, daha yeni tekte yani. Tüyü de çok az. Biraz biraz yani herhalde bir hafta sonra ya da on gün sonra tam tüyünü bitirmiş olur. Umarım zevkli, güzel bir kuş olur. Haydi bismillah. Öyle bir takla iki takla başladı yavru. Biraz kanatlarını ısıtsın bakalım. Evet. Kuşumuz havada. Yavru daha yani bu senin sekizde kanadı. Ee, biraz hızlı başladı. Ee, bakalım nasıl olacak. Babası da çok güzel bir kuş. Anası da e, bol seferli bir kuştu yani.
Kuş uçmaya devam. Hava işte sertini bitirdi. Havayı da bitirmek üzere, ara ara patlıyor ama daha iyi olacağını düşünüyoruz. Kuş uçmaya devam. Tabii emek veriyoruz abi. Kolay değil, oyun kuşu dünyanın en zor işi bence. Kuş kendini ısıtsın. Böyle bir tane falan kuşa dayanıyor. Atacağım. Belki birkaç sefer yakalayabilirsek çekeceğim size. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bir tane yavru atalım bakalım. Şey, yavru diyorum. Postayı. Bunun kanadını kestim, yerinde durmadı. Ee, zaten bu videodan önce de küçük bir videosunu atacağım onu. Mavi yavru uçmaya devam. Bakalım bir şey yapacak mı? Serti çok uzun sürdü bunun. Bir on, on güne yakın bir sert yaptı yani. Ondan sonra havayı işte yeni yeni bitirdi. Şuradan geliyor, gelmeye başladı ağacın oradan. Oralardan. Yavaş yavaş. Demek ki bir tane kuşa dayanmaya başlamış. Onun manitasını da atalım. Onun manitasını da atalım. O da postanın manitası. Gördü. Öyle yavaş yavaş yoklamaya başladı yani. Aferin. Aferin. Çok tehlikeli bir kuş da olabilir. Aşağıya da girmeye başladı. Biraz tüy sıkıntısı var işte. O tüy sıkıntısı bittikten sonra keyifli bir kuş olacak. Bakın aşağıya geliyor.
Aferin. Daha yavru işte sekizde. Ne olacağı belli olmaz yani. Daha uçumunu falan arttıracak da. Ondan sonra kuşa dayanacak da. Bakın bir tane attım. Çok şey yapmadı. Bakın aşağıya girmeye başladı ama. Ay maşallah sana. Vur lan bir tane daha. <laughs> Şu anda iki kuşa daha dayanmıyor. Herhalde. Sefer yapmaya başladı. Uçumunu arttıracak tabii biraz da. Ulan. Tüy sıkıntısı var işte. O bitecek. Öyle ara ara uçuruyorum bunu. Tüyü bitsin. Daha keyifli bir kuş olacağına inanıyorum yani. Aferin. Taklaları falan sertleştirmiş. Kanat sesi de biraz iyi. Hedefi güzel. Yani hedef kısmını ben beğendim. Hedefi güzel olmuş. Ama annesi çok bol seferliydi. Bu da ileride bol, bol seferli olacak. Daha gücü yok. Dediğim gibi sekizde daha. Aferin. Yavaş yavaş kuşa da dayanacak. Aferin. Ee, daha böyle yarışmalar için tabii kuş hazırladığımız için bol seferli bir kuş olacak. Daha bu uçumunu arttıracak. Tüyden dolayı bu kadar sık geliyor da. Düzeltir inşallah yavaş yavaş. Her şey yavaş yavaş arkadaşlar. sekizde yani kuş daha. Ben de siz videosuz kalmayın diye atıyorum. Benim kendi öz yavrum. Bundan yeni Sahra'da uçurmuştum ben. Ee, dişi. Bakın hala gidiyor. Aferin. Gücü yok da. Gücü yok. Ama taklalar maklalar sertleşmiş yani. Kaç tane yaptı bilmiyorum ama dönüp dönüp giriyor şu anda tüyden dolayı. Bir de kuşa dayanmıyor. Bakın ağzını da açtı. İnince göstereceğim size. Ee, uçmuyor zaten iki gündür. Üç gündür pardon. Ama yavaş yavaş tüyü de bitecek. Zaten bunu yarışmaya atacağız diye şey yaptık. İşte uçumunu falan, yem araya yerini hepsini yapacağız inşallah. Yavaş yavaş, yavaş yavaş her şey kas yapacak da. Bakalım. Şu anda güç olarak ve takla olarak e, benim tahmin ettiğim gibi bir kuş çıkacak gibi. Şu an inmeye çalışıyor. Yaptığı seferleri ben saymadım da.
Yarışma usulü gibi değil yani. Şu anda o kas yapmak için hedef çalışıyor. Aferin. Aferin. Daha iyisi olacak. Şimdi üç gün yağmur yağıyor, iki gün yağmur yağıyor. Doğal olarak kuşlar yatıyor yani. Bunun tüyü bitsin. Ondan sonra artık uçuma verir kendini. Rahatsız ediyor çünkü tüy. Görüyorsunuz bak, kaçıyor en son taklalarda falan. Ee, daha iyi bir kuş olacağını tahmin ediyorum. Ha, gücü yok ki. Gücü, gücü yok. Küçük küçük daha. sekizde kuş yani, öyle düşün. Umarım iyi olur yani. Annesi de böyleydi ama. Yani aferin. Bakın son taklaya geldiğinde kaçmasının sebebi o işte. Tüyünden dolayı. Ama güçlü. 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 Olacak inşallah. Olur yani. Bizim kendi kendi uçurduğumuz, burada söktüğüm yavru. Çok antrenman veremedik. Verememe sebebimiz de e, yağmurlar mağmurlar yani. Ha, başladı. Tüyünü bekledik. Serti çok uzun sürdü. Başına da bir iş gelmedi. İyi, Allah'ın izniyle. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bu inme seferlerini yapıp sonra kendini dinlendirmeye verecek ki artık yoruldu mesela, basamadı şu anda. Bakın tepeden geldi. İnmek istiyor. Gel gel. Aferin kız. Aferin kız sana. Aferin kız. Aferin kız. Tüyden sonra çok enteresan bir kuş olabilir arkadaşlar. Bakın. Tüyden sonra çok değişik bir kuş izleyebilirsiniz yani. Ben kuşun biliyorsunuz yavruluktan gelişimini, teke düşmesini, her halini çekiyorum size. O yüzden hani başkaları gibi kuş hazırken bir iki video atmıyorum. Yanlış anlamayın. Diğer arkadaşları da tenzih ediyorum. Herkes emek veriyor. Oyun kuşu zor bir iş. Ee, ama ben şunu demek istiyorum. Mesela bu bunlar niye kalktı biliyor musunuz? O maviyi bunlar büyüttü çünkü. Bu yavruyu bunlar büyüttüler. Aferin. Yavruyu bunlar büyüttüler. Yumurtayı oraya çekmiştim. Mavi uçmaya devam. Kendini dinlendirecek. İşte bu seferlerden kurtaracak. Çünkü tüyü de bittiği zaman, şimdi çok tüyü de yatırıyoruz tabii. Bazen çok yatırmak e, yaramayabilir. Bazı kuşlara yaramayabilir. O yüzden yavaş yavaş. Kaç tane yaptı bilmiyorum ama bol seferli bir kuş. Bakın bu kaçması işte o tüyden dolayı. İnişi falan böyle bol taklalı bir kuş. Yavru mavi işte. Gezmeye verecek kendini. Bunu şimdi mesela sık dönüp girmesinin sebebi tüy. Tüyden dolayı onu yapıyor. Bakın. Şimdi yoruldu. Kendini uçuma verecek. Bu seferleri işte iki üç dakikalara falan çıkarttığı zaman gezmeleri falan da arttı mı çok güzel bir kuş olacağına inanıyorum yani. Ee, en son takladan sonra kaçmasının sebebi de o belindeki tüy. Bakın geldi. Kanat sesi yerine gelmiş ama. Kanat sesi yerine gelmiş. Kanat sesi yerine gelmiş. Gezmelerini düzeltecek işte. Uçumunu arttıracak. Ondan sonra inşallah kuş olacak. Bak bu annesi gibi girişti işte. Aferin. Aferin. Annesi de öyle. Kafasının üstüne giriyordu annesi. Şu ağaçların arasından geliyor. Git dinlendir kız biraz kendini. Git gebereceksin. Gücü yerinde. Daha iyi olacak işte. Tahmin ediyoruz tabii yani. Kuş ne olacağı belli olmaz. Ee, size de video atmamıştım. Bunun fragmanını atmıştım ilk başlamışını. Başlamasını pardon. Ee, fragman olarak. Şimdi ilerlemesini atıyorum. İnşallah bundan sonra başına bir iş gelmezse daha böyle tüyü falan bittiğinde böyle artık saatini falan doldurduğunda daha keyifli bir kuş izleyebiliriz inşallah. Bakın. Evet. Bak. Oradan kendine yer yapıyor. Mesela orayı sevdi. Kamerayı da tut. Orayı sevdi. Aferin. Geberdi ama gücü mahvoldu yani. Daha hedefe girmeye bakın o ağacın hizasından geliyor. Bak, ay, aferin. Daha içeriye girecek tabi. Ulan kafamın üstünden geldi be. Gelin kız gel gel gel. Bak. E, dediğim gibi yavru bunu bunlar büyüttü. Bakın annesinin geldiği yerden geliyor. Annesi de oradan geliyordu. Gelin kız gelin kız. İniyor mu? Ha, iniyor. Bak bu da inişi.
<laughs> Maşallah. Bakın ağzını ne kadar açtığını göstereceğim size. Daha yavru küçük. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel. Görebiliyor musunuz ağzını? Bakın. Yani on beş yirmi dakika. Şimdilik duruyor. Tabii tüy sıkıntısı da var. Bakın. Bakın ağzı açık. Gebermiş. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Tabii tüyü falan bittikten sonra bakın kanat üstü tüyünde şu anda. Açıklıkları görebiliyor musunuz? Bir taraf açıktır bakın. O da bittikten sonra zaten hani olursa bunu yarışmaya Allah nasip ederse atacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bunun gibi videoların devamı için e, kanala abone olup e, videolarımıza yorum yapıp paylaşırsanız e, beni de çok mutlu etmiş olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese Allah'a emanet. Selamlar.